Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gizli sığınakları bulma challenge'ı oynuyoruz. Evet bakın. Şu an oyuna ilk başladığımda şöyle tabelalar var. Bunlar oyun çokta. Böyle elimizde iki tane kitap var. İki tane kitaba bakacağım. Evet, yine İngilizce yazıyor. Burada da bir şeyler var. YouTube falan. İsimleri TikTok falan. Buradaki şeye bakalım. Bu da İngilizce. Yine aynı şey yazıyor. Şu elimdeki anahtar ne işe yarıyor? Böyle basılı tut. Oh my god, bu ne lan? Oha! Bir daha kapat. Basılı tutunca açılıyor. Ama kıramıyorum. Bakın şuradaki kırabiliyoruz. Bakın kırabiliyorum. Ama buradakiler buradan bir blok var. Neyse blokları geri koyalım. Bakın. Şurada bir de. Yok şurada. Bir daha deneyeyim. Oha. Bunun arkada. Bu ne? Oha. Asansör. Oha. Asansör. Asansör çalışıyor mu? Şaka mı? Hadi canım çıkamaz. Soyu da yazıyor. Oha. Bak, yemek varken yiyelim. Kırma ne? Modsuz bir bu ne? Ekmek var. Almazsam olmaz. Şurada da havuz var. Hırsız gibiyim. Bunu yapabilirim ben. Ama hiçbir şey fırlatmıyor. Ben yapabilirim. Daha iyisini yapabilirim. Şimdi dolaşacağız. Burada ne var? Havuz var. Havuz keyfi bile yapabiliriz. Birazcık yüzmek istiyorum. Çok güzel. Tamam, geri çıkabiliriz. Arkadaşlar mod paylaşmamı ve kod paylaşmamı istiyorsanız yorum yapmayı ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. 300 abonede kod paylaşacağım. Kod, evet. Çok güzel kodlarım var. Yukarı doğru çıkacağım. Açık kaldı. Ha, açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyük yer. Heh. Arkadaşlar ilacımı içtim hemen. Geri geldim. Bu şey varmış. Ana. Ben yapmadım yanlış. Yok arkadaşlar, yanlış anladınız. Ben kırmadım oraya. Tamirci ben.
Sıkmayın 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 lan sıkmayın. İyi bok yediniz. Bana ne? Bana ne? Bana ne bok yiyin. Bize sıkmayın dedim. Birinci yeri gezdik. Kapatabiliriz. Burada zaten tabela varmış. <coughs> Buradan gidin diyor. <coughs> Buradan diyor hani. Nereye gösteriyor lan bu? Buradan böyle işte. Tek bura mı gizli yer lan? Arkadaşlar tek bura gizli yer olmalı. Çünkü bir tane daha bulamıyorum. Kapatabiliriz. Kapat bakayım. Dur arkadaşlar. Tam arkadaşlar geldim. Orada lav var. Heh. Burada iş var. Yok benim gittiğim. Dur arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi hiç bulamıyorum. Şimdi buradan nasıl diyoruz? Buradan böyle. Şöyle doğru koşacağız. Hop hop. Koş bakayım yavrum. Dur. Heh, tamam. Ne oldu lan Nikolata? Sen ne bakıyorsun lan? Sana vuracağım. Baban iyi gelir. Şu şişe. Abi tamam sakin sakin olun. Vuruyor mu? Siz kasındınız. Ah ah. Zehirlendik. Takip ediyorlar aile deliler. Oğlum bak kasılma. Sesin. Arapça ne yazıyor lan benimki de? Sabah yapayım. Burada var zaten, yazmama bile gerek yok, tamam. Gel bana patates ko. Gördüğünüz gibi şimdi oraya gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndüm. Kardeşim de geldi. Gördüğünüz gibi Elif ses çıkart bakayım.
Anne.
Gördüğünüz gibi ses çıkarttı. Yeniden buraya açsam yeniden gireceğim. Elif tamam tamam Elif tamam.
Alsam.
Mesela şu butonu çalsam bir şey yaparlar mı? Saldım.
Bir şey olmadı, tamam gidebilirim. Televizyon çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Aa, akvaryumda bir şey fark ettiniz mi? Sandık var. Ben o sandığı alacağım hocam. Yünleri alayım. O sandığı alacağım ben. Al kaç. Hemen şuraya bir blok koy. Hemen gir. Evi mahvettik, bir şey olmaz. Hemen şuradan sandığı aç aç. Gir. Sandığı aç. Şaka mı bu? Niye alamıyorum? Ananı. Hayır. Açık mı açık arkadaşlar, tamam. Sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya girmeye başarırsam okeyiz. Salın abicikler. İki dakikalık bir işim var. Sonra nasıl hepsini taşıyorduk lan, unuttum, neyse. Hemen sesini duymuyorum, öldü mü? Heh. Tamam arkadaşlar, aldım. Hem anahtar orada kaldı, anahtar. Anahtarı da alacağım, bismillah. Gel. Anahtar nerede? Anahtar. Anahtar nerede lan? Ha, anahtar buradaymış, aldık. Artık 14 elmasımız var. 14 elması ne yapsam ben şimdi? Bir şey olmaz, popomu sokarım yeter. Hemen bekleyin arkadaşlar. Hemen çalışma masası alıp tamam, bu işi bir odun kırdım. Tahtaya çevir. Şöyle. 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 Al bir çubuk. Çubuk da. Çubuk. Envanterimizi alalım. Benim de evlenir misin? Tavuksun. Ah.
Arkadaşlar hiçbir şey yok. Sadece tavuğu birazcık öptüm, sevdim. Yani hiçbir şey yapmadım tavuğu, merak etmeyin. Sadece birazcık ağzına vurdum. Birazcık eşyalarımı yaptım. Tamam. Ulan ben başka bir şey çekiyordum. Şimdi hayatta kalma moddayız gibi hissediyorum. Gerçekten kendimi öyle hissediyorum. Aldım. Koş. Ve maalesef bekleyeceğiz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Çünkü bir tane bulabildik. Başka bir şey bulamadık. Bu modu oynayıp da diğerlerini bulanlar lütfen yoruma yazsın ve bana söyleyebilirse söyleyebilsin. Bilmiyorum çünkü. O yüzden bitişi şu güzel havuzda yapacağım. Akvaryum. Gel bakalım akvaryum. Alın beyler, paralar var, para. Her şeyi atabiliriz. Ölüyorum çünkü zaten. Ve video bitti.